Kanka bugün <clears throat> yarrağı yiyoruz.
2000 lira 3000 lira yukarı koy.
Yani şey.
Okey mi?
Hayaletin evini çalıyoruz. Okey kanka, yapsın onu.
Bunlar 500 ediyor. Bunları almaya gerek yok.
Bunlar 2400 ediyor bak, çok iyi. Attım oraya.
İşte onları yukarı koydum. Aşağıda aşağı.
Bu ne lan?
Ananı sikeyim, lazere basıyordum. Gel şimdi.
Bunu da at.
Şimdi Murat.
He.
Bak. Lazere basmadı, kapı açık işte. Bak bunu uğraşma.
Abi.
Lazere de basalım tam olsun.
Zaten basmamız mükaveli. Aa şurada bak şeyler var, taşlar var. Taşları toplayalım.
Ha, aynen. Elmas var 4000 ediyor.
2400, 4000 çok iyi.
Dur.
Şu şarkıyı kapasak mı bir?
Kitapları al, kitapların arkasından çıkıyor.
Biliyorum. Şarkıyı da kapat. Senin de kuşun maşallah ötüp duruyor.
Bir de daha biraz az önce uyandı yani. Şerefsiz olsun sessizde. Bak kuş Allah'tan şey ya, insaflı insaflı şey yapıyor bari. Konuş bak, yatarken konuşmuyor. Bekliyor böyle. Ben kalkıyorum. Telefonu elime alıyorum. Bir konuşmaya başlıyor pezevenk var ya.
Aa, sahip kalktı ben de bir başlayayım diyor.
Ben yedim şimdi. Gel gel gir bakayım.
<laughs> Kanka bir dakika. Burada maske nerede oğlum? Maskeyi değiştir diyorlar da. Göremedim.
Ne yapacağım sana?
<laughs> Bak şimdi. Bu ana salona gidiyor olur mu?
Ya kanka bir şey diyeceğim. O dünkü kör yaratık gelse, mikrofonumuz buradan olsa, kuş konuşsa var ya. Ne güzel olur.
Buraya elektrik gerekiyor.
Şu kapıyı da açayım.
Aç kanka.
Bak takım çantasını bitirmişiz oğlum zaten biz paraları. Hadi.
Sen çıkarsana hackleme cihazın. Bende yok. Heh.
Dur. Bir an telsiz gibi gördüm. Dur lan, ekleme cihazı değil mi bu?
Tamam, tıkla tıkla.
Bu telsiz lan, ekleme cihazı almamışım ben. Tamam sen yap o zaman.
Tıkla tıkla. Tıkla tıkla kanka tıkla.
Hackleme cihazım yok. Gerizekalı. Tam tersini yapacağız. Sende var sadece ekleme cihazı. Almamışım.
Oğlum takım arkadaş bekleniyor diyor.
Sen çık, sen çık ondan.
Tamam.
Heh. Ben şimdi kodu söyleyeceğim. Sen ekleyeceksin onları. Sen ekleyeceksin. Ben şey almamışım. Telsiz almışım ben.
Aşağı sol aşağı yukarı. Tamam.
Bir buraları açalım. Ya işte.
Sigortamızı al. Ne yapıyorsun oğlum? Aa tavuk.
Ne?
Tavuk diyorum, ne diyor ya?
Tavuğu duymadık ne diyor? Bilmiyorum. Sandalyeyi bir çek bakayım.
Yaratık görebilecek miyiz?
Kanka dolaplarından elmas çıkıyor bunların bazen ha. Bu ne mikrofon? Ne kadar? 280.
Ses.
Gel sıra bunda. Söyle bana.
Nasıl? Hackleyemiyor.
Salak. Yakına gel be sen.
He. Aşağı aşağı. 3 tane aşağı. Yukarı sol. Lan sakin.
Kaç ediyor bu? 3500.
Ağlıyor biri kanka. <laughs>
Ay bir şey değil mi? Yemin ediyorum bu sefer korkmadım. Bizimkiden korkmadım. Bu sefer korkmadım. Kaçmalı bir şey sandım ya. Kaçılmamış. Aa kapı kapandı. Aa o karı var, o karı var, hayalet var.
Hani la?
Ben kaçayım da ben donacağım yoksa.
Ananı sikeyim.
Ben de dondum. Oğlum benim kıyafetim dondu lan, yüzüm donmadı ki.
Bana geliyor. Fotoğraf çek, fotoğraf çek. Ah.
Ben de dondum gerizekalı.
Ben çektim de fazla uzaktaydı. <laughs> İşe yaramadı. Ah.
Kanka ben hafif hafif çözülüyorum dur.
Berkay acıyor, yardım et. Ah.
Götümü sikiyorlar herhalde.
Domaldım lan. <laughs> Ölüş şekline bak.
Hadi. Oğlum çözüldün de hadi bak en çözümün tam dur az şey var.
Kanka ölüş şeklim çok iyi bu arada.
Hadi. Tamam okey geldim ben. Yaratık buradan değil gel.
<laughs> Ölüş şeklim.
Bunlar değersiz ya.
Aynen.
Kanka lazere basmadan gidelim direkt ya. Bence uğraştıracak dedim size. O heykeli al sadece.
Kanka gidemiyoruz ki lazere basmadan.
Oraya gitme.
Bak gördün mü amına koyayım? Lazer yoktu.
Yolu varmış bu arada. 3 bak buraya gitsen aynen yolu varmış. Sen mal gibi kapattırdın onu ha.
E burada şey yoktu ki oğlum. Lazer yoktu burada, gene kapandı.
Hayır hayır bak buradan gidecektik. Sonra bak şuradan gelecektik.
Lan burada da yoktu lazer.
Buraya hiç gitmişti.
Oğlum burada da... Allah'ım yarabbim mal mı çocuk? Batı. Lan bura nere? Gel kanka.
Ne yapıyorsun oğlum?
Basamadım burada bir şey oldu.
Koşarken C'ye basarsan kayıyor bu arada.
Biliyorum onu ben sana dün söyledim de sen anlamamışsın herhalde onu. Kanka ben kameraya çekmek için Adil'in iyisini mi kullansam ya? Bak bakım odasına gidelim.
Elektrik verdim bakım odasına. Aynen verdim elektriği.
Şu kasaları açacak mı? Açılmıyormuş. Tamam gidelim hadi. Şurada açılıyormuş dur. Tamam hadi gidelim.
Çıkar beni kanka şuraya. O ne lan?
Nereye gittin lan sen Allah Allah direkt kayboldun.
Bakım odasının içindeyim.
Hı, Assassin's Creed oynuyor sanki pezevenk.
Bura kapalı. He bura.
Bu değersizmiş ya ben bunu attım. Oha bu heykel 12 kilo mu?
Gel kanka gel.
Ne oldu? Ha.
Ne olacak oğlum? Ama
Bunların üçü değersiz 1200 falan ediyor.
bunlar da mı? He vallahi değersizmiş, doğru diyor.
Anahtarı aldım.
Şu altın kaç ediyor?
Tuvalet.
450. Şu kaç ediyor? 1020 at bunları. Anahtarı aldın mı?
Tuvaletin anahtarı ama.
Tamam işte ora gerekiyor zaten gel. Ne oluyor lan? Lan bura değil oğlum bura.
Ha oradan geliyor.
Açar mısınız?
Sayın Mezmeler lütfen kapıyı açar mısınız?
Gir, gir içeri. Onunu sikeyim. Ne oluyor oğlum? Ne bağırıyorsun karı? Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Ananı sikeyim. Bayıldım lan.
Dur dur. Şuraya. Bunlar değersiz demiş. Dur şu anahtarı. Dur oğlum dur dur. Hadi oyun oynatmıyorsun ya. Çıkacağım ya. Alt F4'da geçireceğim. Kafana geçireceğim.
Sen niye bayılmıyorsun lan? <laughs> Ha bayıldı.
<laughs> Dur harbiden adam gibi oynuyor. Dur.
Tamam tamam.
Oğlum biz yaratığa karşı bugün. Oğlum birimiz ölçük. Hadi. Tuvaletini yapıyorsun lan o ses ne? Değersiz o koliler. 200-350 diyor. Gel.
Ona bakıyorum zaten değerli mi diye. Bu ne lan? Şalter var. Oğlum şunu kaldırsaydık ya.
Oha. Oğlum bu musluğun içinden 2000, 3200'lük safir çıktı. Yakut ya da dur lan safir mi? Yakut evet.
Aynen safir ya.
Git lan ben yukarı çıkıyorum şimdi gel.
Gel la gel tuvalete gel. Çık hemen çıkacağım sefer. Hadi hadi taşla geçmedi.
Gel. Amına koyayım.
<laughs>
Kanka öyle çıkıyor ki amına diye zıplıyor.
Levye var. Oh. Lan bizim şeye çıktı bu kamera odasına çıktı tamam.
Kanka kapı kapanmış.
Anam. Evet bir şey yok bu arada kamera odasına çıkıyorum.
Sen kuş ötüyor maşallah.
Kıskanma lan kuşumu. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim ya. <laughs> Tekrar kapadım orayı.
Bastım vallahi bastım vallahi kaç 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 kaç.
<laughs> Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Oğlum biz mal mıyız lan?
Ne yapacağız şu an? Bakım odasında işimiz kalmadı.
Biz bu kapıyı nasıl açtık dün? Aa dur lan bana anahtarı çıkmıştı. Bu ne anahtarı? Yönetici ofisi. Tamam.
Allah yarabbim.
Şu heykel değerli. Bu adrenalin insan kullanak lan bunu. Ben bir kere kullanacağım. Yani 5 tane oldu herhalde bundan.
Ben tavuğu atıyorum, yerine sigortayı alacağım.
Sol aşağı. Sol sol aşağı.
Ne kadar güçlü şifre çözüyoruz lan biz.
4000 dolarlık elmas. Bu heykelle dolu da heykel güzel dur.
İyi. Kanka şu anahtarı alsana.
Bir tane iğne atayım ya.
Üstüm dolu, anahtarı al.
Benim dolu da dur bir şey atabilirim. Nerede? Nerede?
Şurada bak.
Tamam. Bir tane iğne kullanayım ben ya.
Kullanma. Çok hızlı olacak.
Kanka 3-4 tane var bende vallahi. 3 tane var. Kullanamam artık yeter.
Kanka götünü çek şey ya. Ne oluyor oğlum?
Oha! Oha!
Deliye döndü adam amına koyayım.
Oha! Kanka bu çok iyiymiş oğlum. Bunu aldım ben de.
Amına. <laughs> Kanka yaratıktan kaçışımı görmedin. Abi buranın nasıl? Elektrik vereceğiz kasaya. Koş. Orhan gel.
Kanka sen ver ben de envanteri boşaltacağım.
Ananı sikeyim.
Sigortaları koy oradaki.
Bekle biz seninle gidelim ya. Yaratık var orada zaten. Boşaltıp geliyorum.
Ha, o taraflarda yatık yok. Bu tarafta yatık var da. Nasıl bir göt korkun var lan senin? Aa bura gitti ya.
Ya çok korkuyorum ya. Öyle deme. Altıma sıçıyorum resmen. Geçen oyun
Toprak arıyor ya. Toprağı da aramaya gidelim hemen hemen.
ekle kanka. O da yüklemişti lan şeyi, diğer oyunu.
Toprağın bilgisayarı açmayabilir kanka ama 2000, 2060 neyse onun önerilen şey. Toprağın daha kötü.
Bu değil, bu değil, diğer oyunu. Zombili vardı ya.
Zombili mi? O dün oynadığımız korku oyunu mu? Onu açmaz ki.
He. Ben de dedim açmaz.
Onu fikren açmaz oğlum. Onunki 2070 hatta.
Selam. Ne yapıyorsunuz?
Ben de dedim açmaz diye ama. Bu ne lan?
Kanka çıkış anahtarı köşede bir yerde dursun ya.
Ne yapıyorsunuz siz?
Başka bir oyun bulduk.
Kasayı verdim ben.
Onu yapıyoruz ya. Oha yere sapık düşürmüş birisi. Hangi enayi?
Şu Murat'a dediğin oyun.
Ama sus artık sen de. Benim demeyeceğim var.
Ne?
Şu senin dün demoda dediğin oyunu mu oynuyorsunuz?
Yok. Bu hırsızlı oyun. Farklı bir oyun da.
Anladım.
Yarası döveyim mi ya?
Abi bugün Manhunt yapalım mı?
Ananı sik.
Basın vallahi basın. Çıkışın kapısı nerede?
Oğlum kasa anahtarı.
Burayı açmadı, dur bekle.
Kasayı aç. Açılmıyor mu ananı sikeyim?
Yok oğlum bende çıkış anahtarı var.
Çıkışı açma kanka.
Çıkış takayım. Envanteri boş. Açayım çıkmayayım ama. Açınca direkt bitiyor mu?
Tamam gel o zaman. Gel gel, yok da. Sanırım. Aç şurayı.
Ya bu ne? Kim arıyor ya?
Ben de anlamadım kim aradı o.
Açtım tamam açık dursun. Envanterimi boşaltayım. Heh.
Kanka şimdi bir tane daha sigorta almamız gerekiyor da.
Oğlum mal şunu çıkarsana he.
Aynen. Tamam koş.
Allah'ım ya bir daha daha açsana. Hadi gidelim.
Heh. Oo baba burada kanka.
Kanka.
Ananı dur salak.
<laughs>
Aptal. Donuyor senin kafanı sikeyim be.
Ne oldu oğlum ben şu an?
Ben de geleyim. Ben de geleyim mi?
Kanka bilgisayarın açmaz ki bu oyunu. 2060 mı ne istiyor?
Şaka.
Yok lan bir şey yok, çözeceğiz oğlum. Ölmeyeceğiz. <laughs>
Aptal ya. Diye giriyor salak.
İnsan söyler. Lan dünden beri bütün lazerlere eşek gibi basan sensin. Bir kere de ben yanlışlıkla bastım bir de.
Yanlışlıkla kafası. Kanka
Ya bir şey diyeyim mi? Burada 10 haneli bir şey olacak kesin he.
Oyunun ismi ne?
Dur kapıyı kapayalım da biz en iyisi.
Aç aç aç, söyle söyle hadi.
Neyi söyleyeyim oğlum?
Kim söyleyecek bakalım. Ben söylerim inşallah ya. He.
Söyle.
Sol sol aşağı sol sağ sağ yukarı. Sağ sağ yukarı. Tamam.
Ne, bu kadar kolay mıydı bunu açmak?
Ben 20 haneli bir şey bekliyordum bu arada, ciddiyim.
Açılmıyor. Heh. Açar mısınız Sayın Benim?
Sayın Batman, sen kapıyı açar mısınız?
<laughs> Oy, baba şimdi bekle. Burada çok titiz hareket etmemiz lazım. Al kanka şunu hemen. Oğlum biz neyiz ya? Nasıl çıkacağız?
Bari biriniz ekran açsın da izleyeyim ya.
Ekran nasıl açalım? Ananı sikeyim
<laughs>
Ekran açılıyor ya
geliyor.
Aç aç kapıyı.
burada.
Oğlum harbi nasıl açalım? Aç düğmeyi at lan.
Ananı sikeyim.
Oy.
<laughs>
<laughs> Baba biliyor oğlum bu işi. Aa! Nereye gitti orospu çocuğu?
Kaçtı kanka. Oğlum kanka senin donman çok alakasız.
Kanka geliyor.
Benim donmam bir tık saçma.
Biz nasıl donduk var? Ananı sikeyim, ikimizi de öldürdü.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Oyunun ismi ne?
Oğlum kaldırmıyor işte, ne istiyor?
Bilmiyorum.
Ya bir bakacağım dur ya. Oyunun ismini soruyorum.
En kötü takım arkadaşı Murat. <laughs>
Ben